Küresel ekonomi karmaşa içinde. Bütün ülkeler dağlar kadar borçların içine batmış durumda. Batı dünyasının %77'si iki yakayı bir araya getirmeye uğraşırken, ailelerin %40'ı ise kazandığından fazlasını harcıyor. Borçlar tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Şu anki durgunluk mali geleceğimizi yeniden tanımladı. Mali huzur günleri tarih oldu. İş güvenliği, emeklilik ve güvenli yatırımlar artık geçmişte kalan lüksler. Mali istikrarsızlığın yanı sıra sağlık problemleri de büyüyen bir sorun oldu. Stres ve uyku bozuklukları o kadar yaygınlaştı ki artık bunları hemen hemen hayatın bir parçası gibi kabul ediyoruz. Obezite büyüyor ve kanser, kalp krizi, felç ve şeker hastalığından acı çeken insan sayısı tavan yaptı. Şimdi her zamankinden daha fazla kendi kaderinizin kontrolünü elinize almalısınız. Bu hayatı sadece siz değiştirebilirsiniz. Ancak siz bu iş güvenliğini kurabilir ve hayalini kurduğunuz sağlık ve yaşam tarzını aileniz ve kendiniz için yaratabilirsiniz. Bu sizin başlangıcınız. Dünya genelindeki binlerce insanın daha fazlasını denemesine yardım eden uluslararası sağlık ve sıhhat şirketi Kyäni'ye hoş geldiniz. Daha fazla sağlık, daha fazla zenginlik, daha fazla hayat. Kyäni. Hikaye aslında her biri muazzam bir servet kazanmış kurucu ailelerin kökleriyle, onların henüz network pazarlama işiyle tanıştırılmadığı birkaç yıl önce başladı. Kirk ve Jim Hansen kendileri için ebeveynleri tarafından kurulmuş mütevazi bir işletmeye sahiptiler. Küçük bir aile işini Amerika'nın en büyük bağımsız petrol distribütörlüğüne çevirdiler. Kirk, aile işini restoran, otel, araba yıkama gibi gayrimenkul mülklerinde içerecek şekilde genişletme konusunda yardımcı oldu. Taylor ailesi Hansen ailesiyle aynı seviyede başarıyı yakaladı. Kendi patates çiftliklerini Amerika'nın en büyük çiftliğine çevirdiler. Şu anda 30 bin dönüm ekili alana sahipler ve şu anda işlerini diğer ekinler ve ülkenin en iyi büyükbaş hayvancılık sektörüyle çeşitlendirip genişlettiler. Her iki aile de ürünlerin ve network marketing endüstrisinin tutkunu oldular. Büyük başarıyı yakalamak için daha fazla sağlık ve daha fazla zenginlik ile insanların hayatını zenginleştirmeleri gerektiğini anladılar. Günümüzün gözü dönmüş yaşam koşullarında çok sayıda insan ihtiyaç duyduğu uygun besinleri aldıklarından emin olacakları zaman ve bilgiden yoksundur. Bu da pazarda yüksek kaliteli gıda destekleyicilerine yönelik büyük bir talep yaratmaktadır. Dünyadaki en büyük endüstrilerden biri olarak 2012 yılında 2 trilyon doları aşan ve önümüzdeki 10 yılda 2 kat büyüyeceği tahmin edilen küresel satış rakamlarıyla sağlık ve wellness sektörü büyümeye devam etmektedir. Bu rakamlar dünya genelindeki insanların iyileştirilmiş bir beslenme rejimi edinmenin ve sağlıklı bir yaşam sürmenin önemini kavradıklarını kanıtlamaktadır. Gerçekten işe yarayan gıda takviyelerini tedarik eden tecrübeli bir ekibin parçası olsanız ne olurdu?
Endüstriyi bilen ve sürekli genişleyen bir gelecek vizyonu olan bir ekip. Size inanan bir ekibin. Şimdi birkaç dakikayı çok dikkatle dinleyin. Güçlü bir besin takviyesi anlamına gelen yerli Alaska dilindeki kelimeden adını alan Kyäni, insan hayatını doğrudan etkileyen devrim niteliğinde ürünler sunar. Vahşi Alaska yaban mersinine yer veren Kyäni Sunrise, besleyici özellikleriyle dikkate değer bir üründür. Gerekli vitaminlerin yanında nar, aloe vera gibi dünya genelinde bulunan 9 bitki, tadı muhteşem olan bir ürünü gününüzün ideal bir başlangıcına çevirir. Kyäni Sunrise'ın günlük dozunda bulunan pek çok besin maddelerini örnek olarak, yorgunluk ve tükenmişliğin azalmasına katkı sağlayan pantotenik asidi, bağışıklık sisteminin normal işlevine katkı sağlayan B12 vitaminini, sinir sisteminin normal işleyişine katkı sağlayan biyotini sayabiliriz. Kyäni Sunset, omega 3 ve Orta Amerika Anetto çalısından gelen E vitamininin güçlü formunun muhteşem bir kombinasyonudur. Kyäni Sunset'teki omega 3, vahşi Alaska somon balığı ve Alaska ve Pasifik balık yağlarından gelmektedir. Omega 3, vücudun her hücresinde bulunan gerekli bir yağ asididir. Kalbin normal işlevine katkı sağlayan DHA ve EPA asitlerini içerir. Ayrıca DHA, normal beyin ve görme işlevlerinin sürdürülmesine katkı sağlar. E vitamini ise vücuttaki hücrelerin oksidatif stresten korunmasına katkı sağlar. Birlikte alındıklarında Kyäni Sunrise güne muhteşem bir başlangıç yapmanızı sağlarken Kyäni Sunset ise uyumadan önce alacağınız ideal destekleyicidir. Taze nane tadıyla Kyäni Nitro FX dünya genelindeki popülaritesi gitgide artmaktadır. Bu üç ürün birlikte Kyäni Sağlık Üçgeni'ni oluşturur ve günlük olarak alındıklarında size ve ailenize büyük katkı sağlayacak, takip etmesi kolay bir destekleyici programı sunar. Üç ürünün toplamı bir ürünün kendisinden daha önemlidir.
The sum of the three products are more important than one product itself.
Kyäni bir şirket olarak sektöründe eşsizdir.
Kyani as a company is a unique in the industry. There's no company which has a triangle of health and the model what we have to create global wealth.
Sağlık üçgeni olan başka bir şirket ve küresel sağlığı yaratmak zorunda kaldığımız başka bir model yoktur. Sonuçlar ortada. Kyäni Sağlık Üçgeni aynı zamanda herkes için uygun maliyetli olan, işe yarayan basit ürünlerden oluşur. Kısacası Kyäni sağlığı kolaylaştırır. Dikkate değer ürünlerin yanında Kyäni ayrıca hayatınızı iyileştiren ve parasal hedeflerinize ulaşmanızı yardım edecek karlı bir iş fırsatı sunar. Eğer bugüne kadar daha fazlasını yapmak veya başarmak istediğinizi veya hayatınızdan daha fazla tat almak istediğinizi hissetmişseniz, şimdi Kyäni'nin bir parçası olma zamanı. Kyäni geleceğin yeni modelidir.
We passionately demand the highest quality ingredients from around the world.
Tutkulu bir şekilde dünyanın dört bir yanından en yüksek kalitede ham maddeleri talep ediyoruz.
And because of this unwavering standard, Kyani's products are beyond world-class and are changing thousands of lives.
Kyäni'nin eşsiz standartlarından dolayı Kyäni ürünleri dünya standartlarının üzerinde ve binlerce insanın hayatını değiştiriyor.
This is a new health revolution.
Bu yeni bir sağlık devrimidir.
Together with you, we will make a massive difference.
Sizinle birlikte büyük bir fark yaratacağız.
We can create more health and more wealth for ourselves and for those around us.
Kendimiz ve etrafımızdakiler için daha fazla sağlık ve zenginlik yaratabiliriz. Kendimi bilimsel destekli etkin ürünlerin, gerçekten işe yarayan ürünlerinin en iyisini dağıtmaya adadım.
I am committed to deliver the pinnacle of effective products with scientific backing, products that really work.
Sizin için bu müthiş hayat değiştiren ürünleri satmayı çok kolay, neredeyse çaba sarf ettirmeyecek hale getiren son teknolojiyi kullandık.
And we have harnessed the latest technology for you, which makes it even easier, almost effortless to sell these amazing, life-changing products.
Nesiller boyu başarılı bir iş adamı olarak şunu söyleyebilirim ki, burada kalıcı olmaya geldik ve her zaman önde olacağız.
As a multi-generational successful businessman, I can tell you that we are here to stay and we will always be leading the industry.
Pazara hükmedeceğiz. Yeni modelin bir parçası olma zamanınız geldi.
We are here to dominate the market.
Yeni nesil pazarlama. Şimdi Kyäni Kynect zamanı.
It's time for you to be a part of the new model, the next generation of marketing. It's time for Kyäni Connect.
Kyäni Kynect pazarlama tarihindeki 3 büyük satış kanalını birbirine bağlar. Online marketing, perakende marketing ve network marketing. Ve iş yapma şeklinizi tamamen değiştirecek tamamıyla yeni bir model yaratarak oyunun kurallarını da ayrıca değiştirir. Online marketing ile oyunun kuralları zaten değişti ve siz de onlarla değişmeye hazır olmalısınız. Size bir Kyäni tablet veriyoruz. Basit bir cihazda geleceğe ve ihtiyaç duyacağınız her şeye erişiminiz, sizin ve müşterileriniz için bilgi ve eğitimler, sunumlar ve rehberlik. Nereye giderseniz gidin parmaklarınızın ucunda ve ayrıca internet üzerinden veya şahsen işinizi ilerletecek en iyi araçları sağlıyoruz. Daha sonra sosyal medya üzerinden bilgileri her zamankinden daha hızlı ve etkili bir şekilde paylaşabilmenize imkan veren sosyal medyanın avantajını kullanan Kyäni Social var. Kyäni Social yüksek oranda otomatikleştirilmiş ve işinizi kurmanız için kullanımı kolaydır. Perakende marketing hala ürünlerinizi dağıtabilmeniz için en iyi kanaldır. Yeni bir alışveriş yolu yaratan ve iyi kâr marjlarıyla eşsiz bir ürün grubu ekleyerek rekabetçi bir avantaj kazanan ve Kyäni'den fayda sağlayan gym, spa ve diğer perakendecileri gözünüzün önüne getirin. Network marketing ise dünyanın en hızlı büyüyen endüstrilerinden biridir. Burada Kyäni'de müşteriler kazanıp kendi ekibinizi kurmanızla çoğaltılabilen bir sistem sunuyoruz. Ve size ayrıca materyaller, eğitimler ve dinamik bir bonus planı temin ediyoruz. Bir arkadaşınıza güzel bir film tavsiye eder gibi insanlara daha sağlıklı bir yaşam sürme imkanı verecek ürünleri tavsiye edin ve size ödeme yapalım. Bir fırsat merkezi etrafında birbirine bağlanmış bu üç iş modeliyle bugün faturalarınızı ödemenizi, yarınsa hayallerinizi gerçekleştirmenizi sağlayacak sabit bir pasif gelir elde etme fırsatına sahipsiniz. Sistem basit. Siz inanılmaz Kyäni gıda takviyelerinin pazarlamasını yapın, biz de size yarattığınız iş hacmi için komisyon ödeyelim. Kyäni ürünlerinin net satışının %50'sinden fazlası distribütörlere geri ödenmektedir. Kyäni'de distribütörlerin ulaşacağı ilk seviye Jade'tir ve birçok distribütör bunu ilk ayı içerisinde, hatta bazıları birkaç hafta içerisinde gerçekleştirir.
Aylık ortalama 180 euro komisyon ile Jade seviyesine ulaşmak her zaman size elektrik veya telefon faturanızı ödeme imkanı verir. Bundan sonra size ayda ortalama 1563 euro kazandıran Kyäni'nin safir seviyesi gelir. Avrupa'da birçok aile için ekstra 1500 euro yaşam tarzlarında büyük bir fark anlamına gelir. Hatta sonunda borçlarından tamamen kurtulmalarını dahi sağlar. Ruby seviyesine ulaşarak ayda ortalama 3577 euro komisyon kazanacaksınız. Hepsi bu kadar değil. Bu seviye Kyäni araba programı boyunca rüyalarınızı süsleyen araba için yapacağınız ödemelerin parasını kazanmanızı sağlar. Kyäni'de Diamond seviyesinde bir distribütörün ortalama aylık komisyonu 10.752 eurodur. 120.000 eurodan fazla yıllık gelirle ortalama bir avukat, dişçi, muhasebeci veya üst düzey bir yöneticiyle rekabet edebilirsiniz. Selam, ben Manfred.
Hi, my name is Manfred and I'm working in this industry since 23 years.
Bu sektörde 23 yıldır çalışmaktayım ve şunu söylemek zorundayım. Şu anda burada yaşanan, tam burada, tam şu anda, tam bir çılgınlıktır.
And what's happening here, right here, right now, it's totally crazy.
2 yıl önce başladığım organizasyonumda aşağı yukarı 50 bin distribütör vardı.
Starting in Kyäni 2 years ago, my organization had about 50,000 distributors.
Ve şimdi her ay 10 binden fazla yeni üye ekibime katılıyor.
But now, every month, more than 10,000 new members are joining my organization.
Gerçekten herkese tavsiye ederim. Bu işe bir göz at.
And I really can advise everyone, have a look to this fastest business ever.
Bu gelmiş geçmiş en hızlı büyüyen iş.
Nagyon lelkes vagyok és hálás ezért a lehetőségért. Képzeld el, valaki hitt bennem. Hihetetlen látni azt, ahogy a Kyäni egy jó kiegészítő jövedelemből azzá vált, ami. Nyelvtanár és tolmács voltam, mára a bevételem havonta annyi, mint az előző életemben egy évben volt. Ahogy én el tudtam ezt érni, úgy bárki. Ne gondolkozz sokat, hozz döntést és csináld!
Bir girişimci olarak müthiş başarıların yanında büyük başarısızlıklar da yaşadım.
As an entrepreneur, I experienced great success, but also big failures.
Kyäni'yi gördüğümde herhangi bir risk almadan dünya çapında işimi yürütme ve geliştirme fırsatını da gördüm.
When I saw Kyäni, I saw the opportunity to run and develop a business around the world without any risk.
Çalışan yok, envanter yok ve yeni marketleri geliştirmenin yüksek maliyetleri yok.
No employees, no inventories, no large cost of developing new markets.
Bugün 30'dan fazla ülkede distribütörlerim ve müşterilerim var ve ayrıca nerede ve ne zaman çalışacağımı kontrol etme özgürlüğünün tadını çıkarıyorum.
Today, I have distributors and customers in more than 30 countries, but still enjoying the freedom to control when and where to work.
Tam anlamıyla mükemmel bir iş. Sizi gerçekten bu işe göz atmaya davet ediyorum.
Business at its best. I really urge you to take a look.
Bu kaçırmak istemeyeceğiniz fırsatlardan biri.
This is one of those opportunities you don't want to miss.
Kyäni'nin karlı ödeme planıyla her zamanki hayalini kurduğunuz yaşam tarzını yaratabilirsiniz. Şu anda her zamankinden daha fazla, daha fazlasını tecrübe edin. Daha fazla sağlık, daha fazla zenginlik, daha fazla hayat. Kyäni'nin yenilikçi kurucularının devrim niteliğindeki ürünlerinin ve karlı iş fırsatının öyküsünü dünya ile paylaşarak hayatınızı bugün dönüştürün. Kyäni'ye katılın ve yeni nesil pazarlamanın bir parçası olun. Daha fazlasını tecrübe etmenizin zamanı geldi.